İskenderun Ses Eğitim Kurumu 10. yılını geride bırakırken bölgede öğrencilerin iyi eğitim almalarına katkı sunmak amacıyla yeniliklere devam ediyor. Ses VIP Özel Öğretim Kursu Mustafa Kemal Mahallesi Nar Siti altında hizmet verecek. Gerçekleştirilen tanıtım toplantısına Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, önceki dönem İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytas, Arsuz İlçe Milli Eğitim Müdürü yetkilileri, Ticaret Odası Başkanı Levent Yılmaz, Ariyat Başkanı Adnan Ağar, CHP İlçe Başkanı Hüseyin Derin, AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Nurullah Turgut, Milli Eğitim Şube Müdürleri, Oda Başkanları, Sivil Toplum Kuruluş temsilcileri ile eğitim camiası katıldı. VIP Özel Öğretim Kurs Merkezi ile ilgili Sercan Avlar davetlilere bilgi verdi.
Başkanlarım, değerli ilçe milli eğitim müdürlerim, şube müdürlerim, bölgemizin gözde iş insanları, kıymetli öğretmenlerim, velilerim, öğrencilerim ve değerli hazirun. Ses Eğitim Kurumları'nın geride bıraktığı başarılarla dolu 10. yılın etkinliğine, 10. yıl anma etkinliğine ve yeni açacağımız ses VIP kurs merkezinin açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Önceki dönem İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı deprem sonrasında açılan tüm işletmelerin kalkınmamıza ciddi katkısı olacaktır. Bu eğitim yuvamızın bölgemize ve öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Burada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. 6 Şubat 2023 büyük bir felaketi hep beraber yaşadık. Burada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum tekrardan. Onun için bu açılışların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. İskenderun ve Arsuz'umuz iç içe iki ilçemiz, ikisi de birbirinden kıymetli. Burada her faaliyete giren iş yeri ekonomimize katkı ve güç veriyor. Onun için işletme sahiplerimizi 10. yılını olduğunu kendisi beyan etti. Tebrik ediyoruz. 10 yıldır faaliyet gösteriyor. Açacağı iş yerinin Ses VIP Eğitim Merkezi'nin önce kendisine, sonra burada çalışanlarına, sonra da buradan hizmet alacak müşterilerine hayırlı olmasını diliyorum.
Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün de eğitimin önemine vurgu yaparak iyi eğitilmiş çocuklarımız ülkemizin kalkınmasında ciddi katkı sunacaklardır. Ses VIP Özel Öğretim Kurumu'nun bölgemize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Biz olan duyguların yeşerdiği bu güzel coğrafyada en önemli toplumun geleceğini inşa eden en önemli sektörlerin başında eğitim geliyor. Şimdi eğitimin ne kadar meşakkatli bir iş olduğunu çok iyi bilenlerdenim ben. Gerçekten öğretmen olmak, bir çocuğun hayatına dokunabilmek, dokunduğunuz her çocuğun dünyayı değiştirebileceği inancını taşımak hiç de kolay olmuyor.
Evet, bütün dünyayı sarsan bir pandemi vardı. Orada yine öğretmenler ön saflardaydı. Çünkü psikolojileri bozulan çocuklarımızın, ailenin neşesi olan, ailenin her şeyi olan çocuklara dokunabilmenin ne kadar güç olduğunu biliyorum. Ama o gün yine öğretmenler sahadaydı. Deprem oldu, çocuklar yine etkilendi. Bu sefer çocukları toparlamak, onlara omuz atmak yine öğretmenlerin göreviydi. Öğretmenler yine sahadaydı. Ben açılan her kurumun başta kurum sahiplerine, ortaklarına ve orada emek eden öğretmenlerine, daha sonra da ilçemizin başarısına katkı sağlamak adına güzel üniversitelerde okuyacak ve bu ülkeye hizmet edecek çocuklarımızın hayırlı bir eğitim öğretim görmeleri açısından kurdukları ses VIP kurumunun herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hayırlı olması dileğiyle kurdela kesildi.
Hadi bismillah.
Daha sonra ise tüm davetlere kurumun tanıtımı yapıldı.
Burası ney mesela?
Bu 5 kişilik VIP sınıfları, sadece 5 öğrencinin ders göreceği bir sınıf konsepti bu. Sınıflar 5'er ve 8'er kişilik şeklinde olacak. Şu an alt kat VIP sınıfları, yani sadece 5 kişilik sınıflar şeklinde olacak. Üst katlarımızda hem 5 hem 8 kişilik öğrencilerimize hizmet vereceğimiz bir konseptimiz olacak.
Kurum bahçesinde ise davetlere ikramlarda bulunuldu.